Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'ı İsrafil Aleyhisselam'dan 500 yıl sonra en güzel surette yarattığı vakit Cebrail Aleyhisselam kendisine bakarak "Ya Rab, benden daha güzel kimse yarattın mı?" diye sordu. Allah Teala "Hayır, yaratmadım" buyurdu. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam 120 bin sene 2 rekat namaz kıldı. Namazı bitirince Allah Teala "Ey Cebrail, güzel bir ibadet yaptın. Şimdiye kadar senin gibi bir ibadet kimse yapmadı. Ancak ahir zamanda gelecek sevgili Habibim Muhammed ümmetinin kusur ve eksiklerle dolu kılacakları 2 rekat namazları benim katımda senin bu namazından daha sevimlidir. Çünkü onlar benim emrime uyarak kılarlar. Sen ise kendiliğinden kıldın. Aynı zamanda onlar aciz ve merhamete muhtaç kimselerdir buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem, Allah Teala cennet ve cehennemi yarattığı vakit Cebrail'i cennete gönderdi ve "Git cennete bak, cennetlikler için neler hazırladığımı gör" buyurdu. Cebrail bütün zinet ve ihtişamıyla cenneti görünce "Ya Rab, bunu görüp ve işitip bilenlerden bir kimse bundan geri kalamaz" dedi. Cennetin çevresini bir takım mania ve engellerle kaplayan Allah Teala, "Şimdi git bak bakalım" buyurdu. Bu defa etrafındaki engelleri gidip gören Cebrail, "Ya Rab, korkarım ki bu engelleri aşıp buraya kimse giremeyecek. Hidayete erdirdiklerin hariç" dedi. Allah Teala, "Şimdi de cehennemi ve orada cehennemlikler için hazırladığım azap ve çeşitli işkenceleri gör" buyurdu. Bütün dehşetiyle cehennemi gören Cebrail, "Ya Rab, aklı başında hiç kimse buna yaklaşmaz" dedi. Bu defa cehennemin etrafını yaldız ve çekici şeylerle süsledikten sonra Cebrail'e Allah Teala şöyle buyurdu. Cebrail'e "Şimdi git bak" diye emretti. Gidip cehennemin etrafındaki bu çekiciliği gören Cebrail, "Ya Rab, korkarım ki bundan kimse kurtulamaz. Ne ola ki senin rahmetin erişe" dedi. Nakledildiğine göre Allah Teala'nın sevdiği bir kul ondan bir şey istediği vakit Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'a "Ya Cebrail, bu kulun isteğini yerine getirme. Zira ben onun sesinden hoşlanır ve bana yalvarmasını severim" buyurdu. Fakat sevmediği birisi dua edince Allah Teala, "Ya Cebrail, ben bunun sesinden hoşlanmam. Ne isterse ver de çeksin gitsin" buyurur.
Yine nakledildiğine göre Cebrail aleyhisselam Allah Teala'ya, Ya Rab, senin katında en sevgili ve en makbul kul kimdir diye sorar. Allah Teala, benim katımda müminden makbul kimse yoktur. Zira o beni bilir ve tevhid eder. Bunun içindir ki Muhammed'i alemlerin efendisi yaptım. Çünkü o beni bilir ve bana kulluk eder. Daha hamurunu yoğurmadan bile beni bilip tevhid ederdi. Bunun için onu en yüksek ufka yükselttim ve aradan perdeleri kaldırdım. Ey Cebrail! Onu ne kadar severim ki eğer kafirleri yakma dese yakmam. Hatta cehennemi söndür dese söndürürüm buyurdu. Bunları duyan Cebrail durumu Resul-i Ekrem'e müjdeledi. O da sevindi ve Ya Rab, sen bilirsin ki ben seni tanımayanları istemem. Annemi, babamı, çocuklarımı, iki gözümün nuru Hasan ve Hüseyin'i, hatta kendi nefsimi dahi düşünmem. Benim isteyip düşündüğüm ümmetimdir dedi. Allah Teala, sen benim kullarıma şefaat et. Kıyamet günü benim inayet ve rahmetim ve senin şefaatinle onların kusurlarını bağışlarım buyurdu. Nakledildiğine göre Allah Teala Cebrail aleyhisselama bugün yeryüzünde ne gördün diye sorar. Hazreti Cebrail, Habibini ağlar gördüm der. Allah Teala, onu sormuyorum, başka ne gördün diye sorar. Hazreti Cebrail, evet, hoşuma giden bir şey gördüm. O da Hüseyin beşikte yatar, Yemen taşlarından yapılmış taşlar beşiğinde asılı ve o onlarla oynardı. Onun bu sevimli hali çok hoşuma gitti. Onu çok sevdim dedi. Allah Teala, sen benim Habibimi ve onun çocuklarını sevdiğin için ben de seni sever ve sana ikram ederim buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem, Allah Teala Cebrail'e, ey Cebrail, yere in ve falan köyü alt üst et diye emreder. Yere inen Cebrail bu köyde 4000 kişinin ibadet ettiğini görünce, Ya Rab, bu köyün altını nasıl üstüne çeviririm? Halbuki burada sana ibadet edenler vardır der. Allah Teala, sen onların namazlarına bakma. Çünkü onlar aralarında iyiliği emredip kötülükten sakındırmazlar. Birbirlerine göz yumarlar. Bunun için amellerini suratlarına çarp ve onları batır buyurur. Nakledildiğine göre Cebrail aleyhisselam Adem aleyhisselama 10, İdris aleyhisselama 4, Nuh aleyhisselama 23, İbrahim aleyhisselama 46, Musa aleyhisselama 480 kere indiği halde Muhammed aleyhisselama 24.000 kere inmiştir. Gerçi 24.000 kere peygamberimize, 6.000 kere de diğer peygamberlere indiği söyleyenler vardır.
Nakledildiğine göre Cebrail aleyhisselamın 600 kanadı olup dünyaya inerken bunlardan yalnız dördünü, göklere çıkarken de diğerlerini açardı. Nakledildiğine göre İbni Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem bir insanın oğlu öldüğü vakit Allah Teala çocuğunun canını alarak kulumun gönül meyvesini elinden aldınız mı diye sorar. Melekler evet aldık ya Rab derler. Allah Teala sorar. Kulum ne yaptı? Melekler veren de o, alan da o diyerek sana hamd etti ve sabretti derler. Allah Teala siz de gidin cennette bir ev yapın ve ona hamd evi adını verin buyurur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem meleklerden bir grup yere iner ve zikir meclislerini ararlar. Bu meclisleri buldukları vakit bir isteğiniz var mı diye sorarlar. Onlar size bir ihtiyacımız yok derler. Göklere dönen meleklere Allah Teala nereden geliyorsunuz diye sorar. Melekler yeryüzünden geliyoruz diye cevap verirler. Allah Teala ne gördünüz diye sorar. Melekler kullarını seni zikir ve tesbih eder gördük derler. Allah Teala onlar beni gördüler mi diye sorar. Melekler hayır görmediler ya Rab derler. Allah Teala beni görseler ne yaparlardı diye sorar. Melekler daha çok zikir ve tesbih ederlerdi derler. Allah Teala benden ne isterler diye sorar. Melekler senden cenneti isterler derler. Allah Teala cenneti gördüler mi diye sorar. Melekler hayır görmediler derler. Allah Teala ya görseler ne yaparlardı diye sorar. Melekler daha çok yalvarırlar ve cenneti isterlerdi diye cevap verirler. Allah Teala nereden korkarlar diye sorar. Melekler cehennemden diye cevap verirler. Allah Teala cehennemi gördüler mi diye sorar. Melekler hayır görmediler diye cevap verirler. Allah Teala ya görseler ne yaparlardı diye sorar. Melekler daha çok korkarlardı diye cevap verir. Bunun üzerine Allah Teala ey melekler, sizin gördüğünüz o zikir meclisinde olanları ben affettim. Melekler, onlar içinde iyi olmayan birisi var. O zikir için değil, oradaki bir arkadaşını görmek için gelmişti derler. Allah Teala, onlar öyle bir topluluktur ki arkadaşları da kötü olmaz. Onu da affettim buyurur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse günah işledikten sonra pişman olup ağlayarak affı için Allah'a yalvarsa Allah Teala meleklerine ey melekler, size nefis vermedim ki bana isyan edesiniz. Sizin itaatiniz bu bakımdan o kadar çok zor değildir.
Fakat Adem oğullarını topraktan yarattım. Onlara nefis ve şehvet verdim. Bir yandan dünya mihneti, bir yandan aile ve çoluk çocuk sıkıntısı, bir yandan da durmadan azdıran şeytanı musallat ettim. Onlar bu düşmanlar arasında aldanıp bana isyan eder, fakat yine de benden ihsan isterler. Benim rahmetim onların zahmetinden çok ve üstündür. Kendisini benim yarattığımı ve benim en merhametli olduğumu bilerek yine bana yönelen bu günahkar kulumu affettiğime siz de şahit olun buyurur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem, Allah Teala'nın yarattığı arş-ı azamın altında öyle büyük bir melek vardır ki bunun sağında 70.000, solunda 70.000 kanadı vardır. Her kanadında 12.000 tüyü vardır. Başı insan başı gibidir. Arşın altında Fatiha suresi, Fatiha'nın sağında İhlas ve solunda Şahidullahu ennehu la ilahe illahu yazılmıştır. Önünde mukarreplerden 70.000 saf melek vardır. Onun yüzüne bakarlar ve Fatiha'yı okurlar. İyyâke nâbudu ve İyyâke nesta'in ayetine geldiklerinde hemen secdeye kapanırlar. Allah Teala başını kaldırın, ben sizden razıyım buyurur. Onlar, Ya Rab, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden Fatiha'yı okuyanlardan da razı ol diye yalvarırlar. Allah Teala, siz Fatiha suresini okudunuz. Ben Fatiha ile Muhammed ve ümmetine ikram eyledim. Onlardan Fatiha'yı okuyanı bağışlayacağıma siz de şahit olun buyurur. Yine nakledildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, Allah Teala kızıl yakuttan bir direk yarattı. Direğin ayağı taş üzerinde, başı ise arştaydı. Bir mümin La ilahe illallah Muhammedun Resulullah derse Allah Teala meleklere siz şahit olun, ben bunu bağışladım buyurur. Ka'bul Ahbar anlatıyor. Allah Teala hurileri en güzel bir şekilde yarattığı vakit melekler, Ya Rab, bunlardan daha güzel bir şey yarattın mı diye sorarlar. Allah Teala, dört kadın yarattım ki onlar bütün alemlerdeki kadınların efendileridir. Onların huriler üzerinde güzelliği, güneşin diğer yıldızlar üzerinde güzelliği gibidir. Bunlar Asiye, Meryem, Hatice ve Fatıma'dır. Allah hepsinden razı olsun.
Yine nakledildiğine göre arşın altında dört yüzü olan bir melek vardır. Her yüzü arasındaki mesafe 1000 yıllık yoldur. Bir yüzüyle cennete bakarak ne mutlu sana girene der. Diğer yüzüyle arşa bakarak Allah'ım senin şanın ne yücedir, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim diye Allah'ı tesbih eder. Üçüncü yüzüyle cehenneme bakarak yazıklar olsun sana girecek olana derken dördüncü yüzüyle secde ederek Subhan Rabbiyel Ala der. Namaz vakti gelince bu melek hemen titreyip harekete geçer. Allah Teala namaz kılanı affettim, sen sakin ol buyurur. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Berat gecesi meleklere, ey melekler şahit olun, bana ortak koşup şirk etmeyeni bağışladım buyurur. Melekler ama nasıl olur ya Rab, o çok isyan etmiş olabilir derler. Allah Teala ben münakaşa kabul etmem. İyi biliriz ki ben Muhammed'in ümmetini affettim. Zira onlar benim rahmetimi beklerler. Siz de münakaşadan vazgeçerek şefaatle meşgul olun buyurur. Yine nakledildiğine göre Ramazan-ı Şerif ayı görüldüğü vakit arş ve kürsü Muhammed'in ümmeti ne şanslı kimselerdir ki yine bol kerametleriyle Ramazan ayı onların üzerine doğmuştur. Zira bu ayda güneş, ay, yıldız, gece ve gündüz, deniz ve kara hayvanları, hülasa şeytanlardan başka her şey onlar için tövbe ve istiğfar eder. Hatta Allah Teala meleklere namaz ve tesbih gibi ibadetlerinizin sevabını Muhammed'in ümmetine bağışlayın buyurur ve onlar da öyle yaparlar. Yine nakledildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her gün gökten yeryüzüne 5 melek iner. Biri Mekke, diğeri Medine, biri Kudüs, biri Müslümanların mezarlıklarına ve diğeri de sokaklara iner. Mekke'ye inen melek farzları terk eden Allah'ın rahmetinden uzaklaşmış olur der. Medine'ye inen sünneti terk eden peygamberin şefaatinden mahrum olur diye seslenir. Kudüs'e inen helal kazanıp helal nafaka yiyenin amelini Allah kabul etti der. Mezarlıklara inen melek, ey ölüler neye heves edersiniz diye sorar. Onlar Kur'an, namaz ve selatu selam gibi ibadetlere imreniriz. Fakat ne yazık ki onlar bizden geçti derler. Sokaklara inen melekler, ey Müslümanlar, Allah Teala'nın bela ve azabı sizi sarmıştır. Derdinizin çaresini arayın. İsyandan vazgeçin, tövbe edin derler. Nakledildiğine göre Halid bin Velid radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah Teala meleklerine der ki, Üç kişi benim rahmetime yakındır. Bunlardan biri 2 ay mağaralarında dururken orada kendi başına ezan okuyup namaz kılandır. Allah Teala meleklerine bakın kulum kimsenin olmadığı yerde yalnız benim rızam için namaz kılar. 70.000 melek gitsin ona cemaat olsun buyurur. Diğeri Allah için savaşıp savaştan kaçmayandır. Üçüncüsü o kadar çok namaz kılmıştır ki yorgunluk ve uykusuzluğundan secdesinde uyuyakalandır. Allah Teala şu kuluma bir bakın. Ruhu benim katımda ve bedeni secdededir. İşte benim rahmetim bu üç kişiye ulaşır buyurmuştur. Nakledildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala her cuma gecesi gök kubbenin açılmasını emreder ve rahmet melekleri yeryüzüne insin buyurur. Melekler de her birinin elinde nurdan tabaklar olduğu halde yere inerler. Allah Teala rahmetimi kullarımın üzerine serpin buyurur. Melekler Ya Rab bunların kimi uyur kimisi de ibadet eder. Hangisine rahmet saçalım diye sorarlar. Allah Teala benim rahmetime cimrilik olmaz. Rahmetimi bütün müminlere saçın. Onların uyuyan ve uyanık olanlarını affettim. Siz de şahit olun buyurur. Yine nakledildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse gece uykusundan uyanıp abdest alarak namaz kılsa Allah Teala ey meleklerim bakın kulum benim rızam için nasıl uykusunu terk etmiş, kalkmış, abdest alıp namaz kılmıştır. Şahit olun ki ben kulumu affettim. Ona cennette öyle bir saray vereceğim ki uzunluğu doğuyla batı arası kadar. Bütün insanlar içine girseler yine sarayda olmaz buyurmuştur. Ebu Talibi Mekki anlatıyor. Ölüm ve hayat melekleri münazara etti. Ölüm meleği ben senden üstünüm çünkü ben dirileri öldürürüm dedi. Hayat meleği ben senden üstünüm çünkü ben ölüleri diriltirim dedi. Allah Teala ikiniz de yerinizde durun. İkinize de bu görevleri veren benim. Yoksa gerçekten de öldüren, dirilten yalnız benim buyurur. Kabul Ahbar'ın anlattığına göre Allah Teala koç suretiyle yarattığı ölüme sen melekler arasına gir ve onlarla gez buyurur. Melekler bunu görünce şaşkınlığa uğrayarak secdeye kapanır ve Ya Rab bu nedir diye sorarlar. Allah Teala bu ölümdür buyurur. Melekler Ya Rab bunu kimin için yarattın diye sorarlar. Allah Teala bütün varlıklar için yarattım buyurur. Melekler bu kez dünyayı kimin için yarattın derler. Allah Teala dünyayı Adem oğulları için yarattım buyurur. Bunun üzerine melekler Adem oğulları bu ölümü bilseler dünyanın hiçbir şeyiyle uğraşmazlardı derler. Allah Teala tul-i ecel, uzun ömür, ölümü onlara unutturur buyurdu.
Yine nakledildiğine göre bir adama hastalandığında Allah Teala iki melek gönderir ve bakın ziyaretçilerine ne der, hastalığından şikayet eder mi buyurur. Adam nasılsın diyenlere elhamdülillah derse melekler Allah Teala'ya Ya Rab, onun ne söylediğini sen bilirsin derler. Allah Teala da kulumun bu hastalıktan ölmesini dilersem onu cennete koyarım, ölmemesini dilersem ona kaybettiği etinden daha iyi et ve kanından daha iyi kan veririm ve bütün günahlarını bağışlarım buyurur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mescitte dünya kelamı konuşulduğu vakit melekler oradan çıkar ve kullarım bizi mescitlerden kovuyorlar diye Allah Teala'ya şikayet ederler. Allah Teala da o halde ben onların başına onları dinlemeyen kimseleri musallat ederim buyurur.